Bir şey mi? Bir sırtına vuralım. Vur anne, vur anne.
Vur yavaşça.
Hadi kaçın.
Tamam, geldi kendine.
Taksim Meydanı'nda alarm rengi kırmızıydı. Annenin çığlıklarını fark edenler evladının yardımına koştu. Minik bebek nefes alamıyordu. Kalabalığın arasında bir doktorun olması bebeği hayatta tuttu.
Şimdi kontrol ediyorlar, yani bir şey yok. Anladın mı?
Dün öğlen saatleriydi. İddiaya göre bebeğin dili henüz bilinmeyen bir nedenle nefes borusuna kaçtı. Turist çift bebeklerini kurtarmak için yardım çığlıkları atmaya başladı. Sesi duyan yardıma koştu.
Tam tersi, bir saniye. Tut, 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 tut. Şunu eczaneye götürelim.
Bebeğe yardım için gelenlerden biri doktordu. Bebeği ters çevirdi. Sırtına yavaşça vurarak ona ilk müdahaleyi yaptı. Yeniden nefes almasını sağlamaya çalıştı.
Bir şey mi? Bir sırtına vuralım. Vur anne, vur anne.
Vur yavaşça.
Hadi kaçın.
Tamam, geldi kendine.
Bir yandan da ambulansa haber verildi. Yapılan müdahaleler işe yaradı. Fenalaşan bebek kendine geldi. Nefes almaya başladı. Bebek olay yerine getirilen ambulansla götürüldü. Ama bu kez annesi fenalaştı. Evladına bir şey oldu korkusuyla gözyaşlarını tutamadı.
Fena mısın sen de ya?
Sağlık ekipleri olay yerinde bebeğin kontrollerini yaptı. Ardından da hastaneye götürdü. Bebeğin genel sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.